Rize'de hizmet veren Vavelya Turizm pandemi sürecinde hizmet veren sağlık çalışanlarını ve emniyet personelini unutmadı. Pandemi sürecinde büyük emek veren sağlık çalışanları ve emniyet personelinin zorlu süreç sonrası dinlenip güzel vakit geçirmeleri için %50 indirim yapıldı. Düzenlenecek yayla turuna kişi başı 120 TL alınırken sağlık çalışanları, emniyet çalışanları, şehit ve gazi ailelerine %50 indirim yaparak 60 TL'ye indirildi.
Sağlık çalışanlarımıza ne kadar teşekkür etsek azdır. Çünkü pandemi sürecinde en önde hizmet veren, canlarını ortaya koyan yüce gönüller onlar. Biz sağlık çalışanlarımıza pandemi sürecinde zaten belirli maske yardım ve siperlik yardımı ile firma olarak yanlarında olmuştuk. Şimdi de bir teşekkür de kendi firmamızın kampanyası olarak tur olarak yapıyoruz. Şimdi cumartesi günü Pokut Yaylası'na normalde 120 TL gerçekleşen yarı kapasiteli sosyal mesafeli turumuzu sağlık çalışanlarımıza, emniyet çalışanlarımıza ve şehit gazi ailelerine %50 indirim yaparak 60 TL'ye vermiş oluyoruz. Buradaki tek amacımız kazanç ve maddi kazanımın yanında biz onların gönüllerine dokunabilmek, gidemeyen sağlık çalışanlarımızı, şehit ailelerini, emniyet çalışanlarımızı yaylalarda bir nebze de olsa hava aldırmak, o uzak atmosferden uzaklaştırmak istiyoruz. Ya biz de onların yanında bir turizm acentesi olarak yanlarında olmak istiyoruz. Çok yakında yine sağlık çalışanlarımızı, emniyet çalışanlarımızı, şehit ve gazi ailelerimizi unutmamak üzere daha da detaylandırarak projelerle devam edeceğiz. Tek tur olarak değil, yine farklı çalışmalarla devam edeceğiz.